Başımı yerədirsən də sahədə düz olmalıdı da. Onda gəlib dəstəy olacaqlar. Onda sən mənim yumurtanı keçir. Hə. Keçir yumurtanı başıba dönüm. Şükür Allah ay bu günləri 2-1 udduq. Hədiyyə atana. Hədiyyə atanın adına qurban olum. Bu nə atdı? Bu nə atdı? Mən sən çox sağ ol da deyə bilmirəm. Allah səni öldürsün də de, deyə bilmirəm. Qadova da daşıdım. Ben onu adını desem ayıp olar. <laughs> Sabah geçen mahlular yazacağım. 2300 nefes insan var. Her birinizi öpürem ne ki var. İnşallah de ki her gün sizinle bir yer buluruz. <laughs> <Çok iyi>. Ay! <laughs> Bak, eski kişi kızı. Hayır <laughs> Leman, yok yok, benim hiçbiri şey lazım Leman, bir dakika, bir dakika, ben özüm merci oyunlarımda tercih Sen bir de stakan getirirsen. Yok yok, yok, şey stakan var. Yani bilinen sakan. Yani az sakan. <laughs> Prazraş <laughs> mı? Beni Allah da bilmezse ağzın üstesinin sarısı yok. <laughs> 2400 nöfer hoş gelip canlı Bu Bugünleri ben bura mahnı koyabilirim. Sabahtan sizin için dezginka e da de oynayacağım. Ay sağ <laughs> Yumurtanı vur oraya başıma dönün. Ne <laughs> <laughs> Laman gece gece sesi açılacak. Maral Tahir kızına meydan okuyor. <laughs> hediye atanların Allah talar ruhsunu bol inşallah. Şimdi onu nursu canlıkla içkülü koyun sen başına. <laughs> diyan, diyan, uçma, diyan. Ay ekran kaydı ne şeydiler? Eyle paylaşıp Diyan, Instagram'da. Diyan görüyorum. Ek ekran kaydı harda ne değiller? Gülümür abi, şu bende yoktu. Bir de Diyan. Ay dostlar, ekran kaydı... Burada diye eylesinler, atsınlar da sana Instagram'da. Gitti. Laman gece saat Ay Allah bir eş deyip kız çiğ yumurta içecek. Gitti. Victory. Gitti. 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 Nasıl Gitti. <olsun>, birazcık... Gitti. <laughs> Az üstümə səbəb kişi verə bilər. Baş sovardaşpudiyi rıxsa üstümə dəli olaraq. Üstünə nəyi süşürümsa, üstünə səhr zaftır gediriyordum. Vay mə. Xolmad.